Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzaktan eğitimle sizinle harita, haritalarda ölçek ve haritalarda hesaplamalar konusunu işleyeceğiz. Hadi toparların, ünite içeriğimize göz atalım. Ünite içeriğimiz harita okur yazarlığıdır arkadaşlar ve bu ünitede başlangıç yapıyoruz. Yani birincisi haritalarda temel kavramları işleyeceğiz. Sonra haritalarda ölçek, ölçek çeşitleri ve bununla birlikte ölçeklerde hesaplamalar yapacağız. Bir sonraki dersimizde ise haritacılığın tarihi gelişimi, bununla birlikte haritalarda yer şekillerinin gösterimi ki izohips yöntemi diyeceğiz ve bu konuya yıldız atıyorum. Bu bölümde biz dersimizi bitirdikten sonra burada haritayı oluşturan unsurlardan yararlanarak haritanın kullanımını, haritalarda ölçek ve hesaplamaları öğreneceksiniz diyebiliriz. Yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün, yani tepeden görme, tamamıyla alanı görme arkadaşlarım. Belirli bir oranda küçültülerek bu ifadeyi biz ölçek deriz. Bir düzlem üzerine aktarılmasıyla oluşan çizimlere, yani düzleme aktarmayla oluşan çizimlere harita denir. O zaman bir çizimin harita özelliği taşıyabilmesi için sevgili arkadaşlarım hemen yazıyorum. Kuş bakışı görünüşünün olması gerekmekte. Ölçek dahilinde küçültülmesi gerekmekte ve düzlem üzerine aktarılması gerekmektedir. Haritacılık bilimine ise kartografya denir ve haritamıza baktığımızda güzel bir Türkiye fiziki haritası görebilmekteyiz. Lejant kısmında da renklerin ne anlama geldiğini gösteriyor ve burada da ölçeğimizi görebilmekteyiz. Çizgi ölçek olarak arkadaşlarım işte 780 bin kilometre karelik Türkiye'yi küçük zemine aktarmamız için kullanmış olduğumuz küçültme oranı ölçektir arkadaşlarım. Düzlem dediğimiz düz bir zemin. Yani burada görmüş olduğunuz gibi bir defter yaprağı olabilir arkadaşlarım. Bir masa olabilir, bir duvar olabilir. Düz bir zemin bizim için önemlidir diyebiliriz. Bununla birlikte ölçeksiz, kaba taslak yaptığımız çizimler vardır. Biz bu çizimlere ise kroki deniriz. Tanıma bir bakalım. Bir alanın kuş bakışı görünümünün ölçek kullanılmadan düzlem üzerine aktarılmasına kroki denir. Sağ tarafta da krokimizi görebilmekteyiz. Burada genişlik, büyüklük, uzunluk çok önemli değil. Yani buradaki BİM bu kadar büyük bir alan kaplamıyor olabilir. Opet belki daha büyük bir alan kaplıyor olabilir. Sadece kaba taslak bir çizim yaptık. O zaman şunu unutma. Kuş bakışı görünüm hem ölçekte yani haritada vardır sevgili arkadaşlarım, hem de krokide yer almaktadır. Ölçek sadece haritada bulunmaktadır. Krokide ise ölçek yoktur. Düzlem hem haritada yer alır hem de krokide yer alır. O zaman haritanın krokiden ayrılan en temel özelliği haritanın ölçekli çizim olmasıdır. Krokinin ise ölçeksiz çizim olmasıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Haritalarda hata türlerine baktığımızda ise birinci hata türümüz gerçek ve izdüşüm alan farkından kaynaklanan hata. Bak ne diyor bize? Eğimli arazilerin yamaçları haritaya tam olarak aktarılamaz. Kanıtı nedir dersek kanıtı budur arkadaşlar. Yani elimizde bir Türkiye fiziki haritası var. Türkiye'de dağlar yok mu? Var. Ama biz burada hepsini düz bir şekilde görüyor muyuz? Görüyoruz. O zaman burada bozulma meydana gelir diyeceğiz arkadaşlarım. Ve bu durum çizimi yapılan alanın haritada hesaplanan alanı ile gerçek alanı arasındaki farkı ortaya çıkarır. Yani gerçek alan, iz düşüm alan. Baktığımız zaman gerçek alanı 100 kilometre kare olan bir merkez olsun. İkinci merkezimizin ise gerçek alanı 100 kilometre kare olsun arkadaşlarım. Gene iki tane 100 kilometre karelik gerçek alana sahip olan merkezlerimiz varmış. İzdüşüm alanda ise yer şekillerini ortadan kaldırıp araziyi düz olarak düşünüyoruz. Buranın izdüşüm alanı 50 kilometre kare olsun arkadaşlar. Buranın izdüşüm alanı ise arkadaşlarım 20 kilometre kare olsun. Burada bakmamız gereken sayısal değer olarak fark değil, oransal fark. Kaç katlık bir oran var? 2 katlık bir oran var arkadaşlarım. Burada ise kaç katlık bir oran var? 5 katlık bir oran var diyeceğiz, tamam mı? O zaman şunu unutmayalım. Oransal farkın fazla olduğu araziler daha engebelidir. Oransal farkın az olduğu araziler ise daha düzdür diyebiliriz. Burada bazen mesela şuradaki sayısal değeri gerçek alandaki sayısal değeri daha da büyütebilir. Mesela der ki 1000 kilometre kare der. Bununla birlikte izdüşüm alanına ise 800 kilometre kare der arkadaşlar. Tamam mı? Baktığımız zaman burada sayısal değer olarak 200 kilometre karelik bir fark var ama oransal anlamda bu 200 kilometre kare değil, sayısal anlamda. Oransal anlamda kaç katlık bir artış söz konusu ya da kaç katlık bir azalış söz konusu, buna bakmamız lazım. O yüzden 1000 kilometre kareye 800 kilometre kare olsaydı bu sefer birinci arazimiz daha engebeli derdik. Çünkü burada iki katlık bir fark vardır diyebilirdik. Tamam mı arkadaşlar? İkinci hata türümüz ise dünyanın şeklinden kaynaklanan hata. Şimdi dünyanın şekli küresel dedik ve dünya yüzeyindeki bir alanın düzlem üzerine gerçeğinin tam anlamıyla aktarılması imkansızdır. O yüzden bozulmalar meydana gelir ve biz bu bozulmaları en asgari düzeye indirebilmek için bir sonraki sayfamızda göreceğiniz 3 yöntemden bahsedeceğiz. Ve dünyanın şeklinden kaynaklanan hatalara baktığımızda alanların değişmesi, uzunlukların değişmesi, açıların değişmesi ve şekillerin bozulmasıdır diyebiliriz. Ve unutmayalım, dünya yüzeyindeki gerçek görüntüsünün birebir aynısı olmayacaktır harita çizimlerindeki ve haritada çizilen alan büyüdükçe dünyanın şekline bağlı olarak oluşan hata türü de artar. Peki bu hata türünü en aza indirmek için biz projeksiyon türlerini uygulamışız ve 3 yöntemden bahsederiz. Bunlardan birincisi silindirik projeksiyon yöntemi, ikincisi konik projeksiyon, üçüncüsü ise düzlem projeksiyon yöntemidir. Buradaki mantığımız şu: bizim elimizde Dünyamız var ve dünyamızın etrafına kağıt geçirdiğimizi varsayıyoruz. Kağıda temas eden yerlerde bozulmanın az, temas etmeyen yerlerde ise bozulmanın fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu şöyle düşünebiliriz. Bir patates baskısı yapıyorsun, patatesi kesiyorsun, şekiller veriyorsun. Boyadıktan sonra düzleme bastırdığında tam temas eden yerler düzleme net bir şekilde çıkarken temas etmeyen yerlerde bozulma olur. İşte aynen bu şekilde düşünebiliriz. Ve birinci yöntemimizde düzleme, yani dünyanın etrafına silindir şeklinde bir kağıdın geçirildiği varsayılır ve kağıdımıza temas eden yerlerde bozulmanın az, temas etmeyen yerlerde ise bozulmanın fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ve kağıdımıza baktığımız zaman temas eden yerler dünyanın tam ortası dediğimiz, yani iki kutup noktasına da eşit mesafede bulunan ekvatordur. Ve ekvatordan kutup noktalarına doğru gidildikçe sevgili arkadaşlarım bozulma artar. Bu projeksiyon yöntemiyle çizilmiş olan dünya haritalarında Brezilya, Endonezya, Malezya, Gine Adaları, Gabon, Nijer, Somali gibi ülkelerde bozulma daha az iken Grönland, İsveç, Norveç, Finlandiya, Kanada, bununla birlikte Rusya gibi ülkelerde ise bozulma daha fazla olur diyebiliriz. Konik projeksiyon yönteminde ise arkadaşlarım dünyanın tam tepesinden ya da iki kutup noktasından koni şeklinde kağıdın geçirildiği varsayılır. Kağıda temas eden yerlerde bozulmaz, temas etmeyen yerlerde ise bozulma daha fazladır diyebiliriz. Ve bu yöntemle sadece ve sadece dünyanın yarısı çizilebilir arkadaşlarım. Tamamı çizilemiyor. Çünkü tamamı kısmı silindirik projeksiyon yöntemine göre çizilen haritalardır diyebiliriz. Ve konik projeksiyon yöntemine göre hazırlanmış dünya haritasında orta enlemler dediğimiz orta kuşak çevresi gerçeğe en yakın bir şekilde aktarılırken ekvatora ya da kutuplara doğru gidildikçe bozulma artar. Silindirik projeksiyon yönteminde ise ekvator ve çevresi gerçeğe en yakın bir şekilde çizilmekteydi. Hemen düşün, Türkiye enlem derecesi olarak orta enlemlerde yer alır. O yüzden konik projeksiyon yöntemiyle Türkiye haritası çizdiğimizde düzleme en doğru bir şekilde aktarılmış olabilir. Bunun dışında Portekiz, İtalya, İspanya, Amerika Birleşik Devletleri, Kazakistan, Çin, Japonya gibi ülkelerde düzleme konik projeksiyon yöntemiyle daha doğru bir şekilde aktarabilir. Bununla birlikte son yöntemimiz düzlem projeksiyon yöntemi. Dar alanların ve kutup noktalarının çiziminde kullanılan yöntemdir sevgili arkadaşlarım. Ve burada bozulma ciddi anlamda fazladır. Hemen şuraya şöyle kutuplar çevresi diyorum ve kutuplardan uzaklaştıkça, ekvatora doğru gittikçe bozulmanın artacağını da söyleyebiliriz. Hemen geldik haritanın unsurlarına. Harita unsurları dediğimiz zaman bir harita çiziminde ilk olarak belirlememiz gereken temel husus amaçtır arkadaşlar. Yani amacımız ne? Yer şeklini mi göstermek istiyoruz, sınırları mı göstermek istiyoruz, toprağı, bitkiyi, turizmi, tarımı mı göstermek istiyoruz? Amacımız neyse birinci belirleyeceğimiz kısım bu. Amaçtan sonra bakın ne demişiz? Samsun haritası demişiz ve Samsun'un ilçelerini gösteren bir harita çizmişiz arkadaşlarım. O zaman amacımız il içerisindeki ilçe sınırlarını göstermekse hemen Samsun haritası olarak başlık atıyoruz. O zaman ikinci belirleyeceğimiz husus ise amaca uygun başlıktır diyebiliriz.
Daha sonra işlemlere başlayalım. Şimdi amacımızı belirledik ki amaca birinci ölçek dedik. Şimdi ikincisi amaca uygun başlık. Daha sonra nereyi çizeceğiz? Samsun'u çizeceğiz. O zaman Samsun'un neyine ihtiyacımız var? 40 derece 50 dakika kuzey, 41 derece 45 dakika kuzey enlemi. Bununla birlikte 34 derece 25 dakika doğu, 37 derece 07 dakika doğu boylamları, yani koordinat sistemine ihtiyacımız var arkadaşlarım. Peki Bafra Havza'ya göre nerede yer almakta? Daha kuzeyde yer almakta. Bunu neye göre belirledim? Burada görmüş olduğumuz yön okuna göre belirledim. Aksi belirtilmediği müddetçe haritalarımızın üst kısmı daima kuzeyi gösterir ki yön oku harita üzerinde rahat bir şekilde yön belirtmemi sağlar. Peki yön oku olmasaydı gene yön tayininde Havza, Bafra, Havza'ya göre daha kuzeyde diyebilir miydim? Derdim. Neye dayanarak derdim derseniz bize burada baba gibi koordinat sistemi vermiş. Biz bu koordinat sistemini kullanarak bir yerin doğuda mı, batıda mı, kuzeyde mi, güneyde mi olduğunu belirleyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra bunlarla birlikte ölçek, tabii ki bir çizimin harita olabilmesi için ölçeğimize ihtiyacımız var. Kuş bakışı görünüm, düzleme aktarma, bunların hepsi arkadaşlarım haritanın unsurlarıdır diyebiliriz. Peki haritada bakın kırmızı noktalar koymuşuz. Ne demiş? İlçe merkezi demiş. Daha sonra Samsun demişiz. Bunu da pembe, kırmızı, siyah daireler şeklinde kullanmışız. İl merkezi demişiz. Kırmızı çizgi il sınırlarını, siyah çizgi ise ilçe sınırlarını göstermiş. Yani haritada kullandığımız simgelerin, sembollerin, çizgilerin ne anlama geldiğini bana güzel bir şekilde açıklayan bir kısım var. Açıklama kısmı. Ben buna lejant derim arkadaşlarım. Lejant eşittir haritanın dilidir diyebiliriz. Geldik haritalarda ölçek. Yani sabahtan beri bir çizimin harita olabilmesi için kesinlikle ölçeğe ihtiyaç vardır dedik. O zaman gelin hep birlikte ölçeğe de bakalım. Dünya üzerindeki bir yerin gerçek görüntüsünün haritaya aktarılması aşamasında kullanılan küçültme oranına ölçek denir. Yani kısa tanımla haritada kullanılan küçültme oranıdır. Ve biz haritada bir ölçek kullandığımızda bunu iki şekilde gösterebiliriz arkadaşlarım. Bunlardan birincisi kesir ölçektir ki pay ve payda şeklinde yazılır. Çizgi ölçek ise eş bölmeli çentikler itibariyle yazılır. Kesir ölçeği gelin hep birlikte göz atalım. 1 bölü 500 bin kesir ölçeğimiz varmış. Bir haritamız var ve haritamızın ölçeği 1 bölü 500 bin olabilir. Peki bu 1 bölü 500 bin bana neyi söylüyor dediğimiz zaman 1 dediğimiz haritadaki uzunluktur. 500 bin ise gerçekteki uzunluğudur. Yani bir önceki haritamızı açarsak şöyle hemen cetvel alıyoruz ve cetvel aldığımızda 1 santimlik bir yer işaretliyoruz. Şurayı işaretledik, 1 santimetreymiş. Ve bu haritanın ölçeği 1 bölü 500 bin olsaydı şöyle derdim. Haritada bu çizmiş olduğum 1 santimetre aslında gerçekte 500 bin santimetredir. Mesela Vezir Köprü ile Havza arası 10 santimetre olsun. O zaman 5 milyon santimetre olur.
Bu da çok saçma bir uzunluk ifadesi olur. Yani çok böyle kullandığımız bir uzunluk ifadesi olmaz. O zaman ben bunu ne yapmam lazım? Kilometreye çevirmem lazım. Ve unutmayalım, santimetreden kilometreye gittiğimizde 5 sıfır sileriz. 1, 2, 3, 4, 5 sıfır sildiğimizde Havza ile Vezirköprü arası 10 santimetreydi. 1 santimi 5 kilometre ise 10 santimi 50 kilometredir derim ve ne yaptım? Uzunluk hesapladım. O zaman ben ölçek yardımıyla ne yapabiliyorum? Haritada iki merkez arasındaki uzunluğu hesaplayabiliyorum. Peki hesaplamayı böyle yapabildiğim gibi çizgi ölçekle de yapabilirim. Çizgi ölçekteki mantık nedir derseniz eş bölmeli çentikler var ki aksi belirtilmediği müddetçe her çentik arası 1 santimetredir arkadaşlarım ve bununla birlikte burada ölçeğimizi istediğimiz uzunluk birimiyle hesaplayabiliriz. Yani buradaki çizgi ölçeğimizi kilometre bazlı ifade etmişiz. Ama unutmayalım, kesir ölçekte her daim burası yani pay kısmı 1 olmak zorunda. Payda kısmının da uzunluk birimi santimetre olmak zorundadır. Çizgi ölçekte böyle bir kıstasımız yoktur arkadaşlar. Ve unutmayalım, biz eğer ki çizgi ölçekte eş bölmeli çentiklerde 1 santim gittiğimizde gerçekte 5 kilometre gideriz diyebiliriz. Burada da 1 santime 5 kilometreydi. O zaman ben çizgi ölçeği kesir ölçeği, kesir ölçeği de çizgi ölçeğe çevirebilirim. Yani 1 bölü 500 binlik kesir ölçeğin gösterimi çizgi ölçek olarak böyledir. O zaman gelin hep birlikte pratik yapmaya. Birincisi kesir ölçeğin çizgi ölçeğe dönüştürülmesi. Ne demişiz? 1 bölü 5 milyon kesir ölçeğini çizgi ölçeğe dönüştürünüz ve benden çizgi ölçeği kilometre olarak istiyor. Hemen 1 bölü 500 bin dediğimiz haritadaki uzunluk 1 santimetre. Gerçekteki uzunluğu neydi arkadaşlarım? 5 milyon santimetreydi. Peki çizgi ölçeği kilometre olarak istiyorsa benden hemen şurada çizgi ölçek oluşturalım arkadaşlar. Eş bölmeli çentikler atıyorum ve bu çentikler arasının 1 santimetre olduğunu ifade ediyorum. Hemen şuraya 0 attım, buraya kilometre dedim. O zaman ben buradaki 5 milyon santimetreyi ne yapmam lazım? Kilometreye çevirmem lazım. Hemen 5 milyonu belirtebilmek için 1, 2, 3 birim nokta attım. 1, 2, 3 birim nokta attım arkadaşlar. Ne yapıyorum? 5 0 siliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 0 sildiğimde yani benim aslındaki 5 milyon santimetrem 50 kilometre eşitmiş. 1 santim gittiğimde 50 kilometre gidiyorum. 2 santim gittiğimde 100 kilometre gidiyorum. 3 santim gittiğimde 150 kilometre gidiyorum. Buradan da sol tarafa 1 santim gittiğimde 50 kilometre gidiyorum ve 1 bölü 5 milyon kesir ölçeğini çizgi ölçek olarak gösteriyorum. Peki çizgi ölçeği kesir ölçeğe nasıl dönüştürürüz derseniz hemen bakalım. Aşağıdaki çizgi ölçeği kesir ölçeğe dönüştürünüz demiş. Ama burada ne demiş? Çentikler arası, eş bölmeli çentikler arası 4 santimetre. O zaman benim harita uzunluğumu 4 santimetre olarak şuraya yazıyorum. Harita uzunluğu 4 santimetre ise bunun gerçekteki uzunluk karşılığı hemen şöyle ne yaptım? 4 santim gittim, 20 kilometreymiş. O zaman hemen Ben şimdi 1 bölü ifadesi kullanacağım ya. Bundan dolayı 4 santimi 1'e sadeleştirmem lazım. 4 ile sadeleştireceğim. O zaman haritadaki 1 santimetre gerçekte bunu da 4 ile sadeleştirirsem 5 kilometre yapar mı? Gayet yapar. O zaman devam ediyorum. Benim 1 dediğim harita uzunluğuydu. 5 kilometre dediğim gerçek uzunluğuydu. 5 kilometre yazıyorum. Ama biraz önceki ifadede ne söylemiştik biz? Kesir ölçek ifadesinde mutlaka birimler sevgili arkadaşlarım santimetre olmak zorundaydı. O zaman hemen şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 0 attığımda santime dönüştürdüm ve 1 bölü 500 bin olarak kesir ölçeğimi buldum arkadaşlar. Peki kullanım amaçlarına göre hemen şuraya şöyle amaçlarına göre haritalar yazıyorum arkadaşlarım. Kullanım amaçlarına göre haritaları ikiye ayırırız. Bunlardan birincisi genel haritalardır. Yani Türkiye fiziki haritası, Türkiye idari bölünüş haritası, dünya siyasi haritası genel haritalara örnek verilebilir arkadaşlarım. Bununla birlikte tematik haritalar ise özel haritalardır. Nasıl? Türkiye toprak haritası, Ankara ilinin jeoloji haritası, Türkiye nüfus yoğunluğu haritası, Türkiye su ürünleri haritası tematik haritalara örnek olarak verilebilir. Ölçeklerine göre haritalara geldiğimizde ise haritaları biz 3'e ayırırız ölçek kısmında. Birincisi büyük ölçekli ayrıntılı haritalar, orta ölçekli ve küçük ölçekli daha az ayrıntılı haritalardır. Yani ölçeğimizin paydasındaki sayısal değerimiz büyüdükçe ayrıntımız daha da azalır. Birazdan güzel bir etkinlik yapacağız bununla birlikte. 1 bölü 200 binden daha büyük ölçekli haritalara biz büyük ölçekli harita deriz. Planlar ve topografya haritaları büyük ölçekli haritalar olarak karşımıza çıkar. Bununla birlikte orta ölçekli haritalarda ise haritamın ölçeği 1 bölü 200 bin 1 ile 1 bölü 500 bin ölçekleri arasındadır. Küçük ölçekli haritalar ise 1 bölü 500 bin 1'den daha küçük ölçekli haritalardır. Unutmayalım sevgili arkadaşlar, 1 bölü 200 binden daha büyük ölçekli haritalar dediğiniz zaman yanılıp 1 bölü 250 bin, 1 bölü 300 bin, 1 bölü 400 bin diyebilirsiniz ama yanlış ifadedir. Benim paydadaki sayısal değerim küçülürse ölçeğim büyür. 1 bölü 500 binden daha küçük dediği zaman paydadaki sayısal değeri büyütmem lazım ki ölçeğim küçülsün arkadaşlarım. Ve geldik etkinlik kısmımıza. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın konunun en önemli, en can alıcı kısmı budur. Düzlemde kapladığı alan eşitse, yani ben hemen şöyle sayfamı şöyle küçültüyorum arkadaşlar. Buraya çok dikkat, burası çok çok önemli. Ben şu kadarlık bir düzleme, yani haritadaki çizeceğim düzlem kısmı bu kadar, tamam mı? Şimdi ben bu kadarlık bir düzleme arkadaşlarım, dünyayı mı çizersem daha fazla küçültürüm, Afrika'yı mı çizersem daha fazla küçültürüm, Türkiye'yi mi çizersem daha fazla küçültürüm. Tabii ki de cevabımız ne olmalı? Sizin de söylediğiniz gibi dünya olmalı. Çünkü çok geniş bir alanı eşit boydaki düzleme aktarabilmem için daha fazla küçültmem lazım arkadaşlar. Ve bu kapsamda eşit boyuttaki düzlemlere eğer ki ben harita çizersem geniş alan olanın ölçeği en küçüktür, daha dar alan olanın ölçeği ise en büyüktür diyebiliriz. Bu birinci mantığımız, tamam mı? İkincisinde ise ben aynı gerçek alanı gösteriyor bir harita çizmek istiyorum ve bu harita çizdiğimde biri daha büyük, diğeri ise daha küçükse, yani birini Bu kadarlık görüyorum. Diğer haritada ise bu kadarlık görüyorum. Hangisinde daha az küçülttüm? Tabii ki de daha büyük gördüğümde daha az küçülttüm sevgili arkadaşlar. O zaman burada da daha büyük gördüğüm harita her zaman daha büyük ölçekli, daha küçük gördüğüm harita ise daha küçük ölçeklidir diyebiliriz. Ve unutmayalım, küçük ölçekli haritalarda gösterilen ayrıntı azdır. Düzlemde kapladığı alan azdır. Bununla birlikte paydadaki rakam büyüktür. Gösterilen alan geniştir. Hata oranı fazladır. Aynı iki merkez arası uzaklık azdır. İzohipsler arası yükselti farkı fazladır. İzohips sayısı ise azdır diyebiliriz arkadaşlar. Peki büyük ölçekli haritalarda gösterilen ayrıntı daha fazladır. Düzlemde kapladığı alan daha fazladır. Paydadaki rakam daha küçüktür. Gösterilen alan dardır. Hata oranı azdır. İki merkez arasındaki haritadaki uzaklık daha fazladır. İzohipsler arası yükselti farkı azdır ve izohips sayısı da fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Yani baktığımız zaman aslında şuradaki konunun hasında şunu söyleyebiliriz. Burada Türkiye'yi görüyorsun. Burada Türkiye'yi görüyorsun. Hangisinde daha doğru gördün? Tabii ki de büyük ölçekli de. Hangisinde daha büyük gördün? Tabii ki de büyük ölçekli de. Hangisi daha geniş alanları gösterdi? Tabii ki de küçük ölçekli diyebiliriz. O yüzden buraya da dikkat etmemizde çok çok büyük fayda var. Unutma, ölçekleri farklı olan aynı yerin iki haritasında. Yani baktığımız zaman ölçekleri farklı olan aynı yerin iki haritası. Büyük ölçek, küçük ölçekli. Yükselti aynıdır. Türkiye'yi gösteriyorum. Eğim derecesi aynıdır. Türkiye'yi gösteriyorum. Enlem boylam derecesi aynıdır. Türkiye'yi gösteriyorum ve gerçek alan değişmez arkadaşlarım. İkinci dikkat. Bütün haritalardan yararlanarak uzunluk hesaplanır, yerel saat hesaplanır, yön bulunur, alan hesaplanır ve konum belirlenir. Konum belirlemek için coğrafi koordinatlar, alan, bununla birlikte uzunluk hesaplamalarında ölçek, yerel saatte gene coğrafi koordinatlar, yön bulunma ifadesinde gene coğrafi koordinatlardan faydalanabilirim. Haritada hesaplamalar ikiye ayrılır. Uzunluk ve alan hesaplaması. Uzunluk hesaplaması ise üçe ayrılır arkadaşlarım. Gerçek uzunluk, harita uzunluğu, bir de ölçeğin paydası arkadaşlarım. Yani ölçek bulma ifadesi. Tek formül bilmemiz bizim için yeterlidir. Nedir formülümüz? Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Daha sonra istenileni yalnız bırakarak diğer formüllere de ulaşabiliriz. Mesela harita uzunluğunun formülü gerçek uzunluk çarpıydı. Bölü olarak geçti. Bölü harita uzunluğu olarak karşımıza çıkar. Şimdi geldik pratik kısmımıza. 1 bölü 3 milyon 500 bin ölçekli bir haritada 20 santimetre ile gösterilen yol gerçekte kaç kilometredir demiş. Gerçek uzunluğu istiyor bizden. Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası diyoruz arkadaşlarım. Gerçek uzunluğu istediği için GU yazdım şuraya. Harita uzunluğu neymiş? 20 santimetreymiş arkadaşlar. Ölçeğimin paydası 3 milyon 500 bin santimetredir. Çünkü kesir ölçekte santimetre olmak zorundaydı payda. Benden peki ne istiyor? Kilometre olarak istiyor arkadaşlar. Şimdi 3 milyon 500 binle 20'yi çarptığım zaman 70 milyon çıkar. 70 milyondan 5 sıfırı sileceğim falan. Bunlar uzun işlemler. Hemen kısayı yap. 1, 2, 3, 4, 5 0 sil. Niye? Kilometre istiyor bizden. 35 çarpı 20 dediğimiz zaman ne çıkar? 700 kilometre çıkar. Bak hiç işlem Uzunluğuyla uğraşmadık. İkinci sorumuzda ise İstanbul-İzmir arası haritada kaç kilometredir? Yani haritadaki uzunluğuna bağlı olarak gerçekte kaç kilometre olduğunu istiyor bizden. Böyle soruları nasıl yapacağız? Tabii ki de İstanbul ve İzmir arasının düzlemde ne kadarlık bir uzunluğa sahip olduğunu belirleyeceğiz. İstanbul-İzmir arası düzlemde bu kadarlık bir uzunluğa sahipmiş. Sonra bunu alıyorum, çizgi ölçeğime getiriyorum. Çizgi ölçeğime getirdiğimde hemen hemen 300 kilometreye yakın bir uzunluğum varmış arkadaşlarım. Ve şöyle yazıyorum, 280 kilometre diyorum sevgili arkadaşlar. Yani burada aslında çizgi ölçekli hesaplamalar daha kolay yapılabilmekte, bilgimiz olsun. Bununla birlikte unutmayalım. Hesaplamalar kısmında çizgi ölçek mi kesir ölçek mi derseniz çizgi ölçek her zaman doğru sonuç verir. Yani burada haritanın fotokopi yoluyla büyütülüp ya da küçültüldüğünü bilmiyorsam hesaplama yapmak istediğimde çizgi ölçekle yapacağım hesaplamalar her zaman doğru sonuç verir. Neden derseniz şu anda İstanbul ve İzmir arasını hemen izlediğiniz ekranlarda şöyle elinizle bir tutun arkadaşlarım. Tuttunuz mu? Bekliyorum. İstanbul ve İzmir arasını şöyle elinizde tutun. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlarım. Şimdi yaklaştırdığım zaman İstanbul ve İzmir arası o tutmuş olduğunuz elinizden daha büyük oldu. Ve bizim buradaki bak çizgi ölçekteki çentikler arası da daha büyük oldu. O yüzden sevgili arkadaşlarım çizgi ölçek her zaman doğru sonucu verir. Bir diğer sorumuz ise kuş uçumu gerçek uzunluğu 800 kilometre olan bir akarsu 1/4 milyon ölçekli haritada kaç santimetre olarak gösterilir demiş. Harita uzunluğunu istiyor benden. Harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydasıdır arkadaşlar. Hemen verilenleri yerleştirelim. Gerçek uzunluk nedir? 800 kilometredir. Harita uzunluğumuz neymiş? 4 milyon santimetreymiş arkadaşlar. O zaman ben harita uzunluğunu santimetre olarak istiyorsa 800 kilometrenin yanına 1, 2, 3, 4, 5, 0 attığımda santimetreye çevirdim. Daha sonra sadeleştirme işlemi. 1, 0 gitti, ikinci 0 gitti, 3 gitti, 4 gitti, 5 gitti, 6 gitti. 80 bölü 4'ten harita uzunluğu ne olacakmış arkadaşlarım? 20 santimetre olacakmış. Bir diğer sorumuz KL merkezleri arasındaki kuş uçumu uzaklık birinci haritada 8 santimetre, ikinci haritada 16 santimetre olarak gösterilmiştir. Birinci haritada ölçek 1/2 milyon ise ikinci haritanın ölçeği nedir diyor. Sorunun uzunluğuna bak. Çok böyle işlem yoğunluğu gibi görülebilir ama hemen dur. Şimdi birinci haritamızın ölçeği ne? 1/2 milyon değil mi arkadaşlarım? Bak 1/2 milyon ölçekli haritada 8 santimetre gösterilmiş KL merkezleri arası. İkinci haritada ise 16 santimetre olarak gösterilmiş. Hangisi daha büyük? 16 santimetre değil mi? 16 santimetre daha büyük ölçekli ise bunun birinci ölçeğe göre paydasının daha küçük olması lazım.
Kaç kat dediğimiz zaman 2 kat daha küçük olması lazım. 1 bölü 2 milyonun 2 kat daha küçültürsek şöyle ya da 2 kat daha büyütürsek 1 bölü 1 milyon olarak söyleriz. Yani burada 2 kat büyüdü. Burada da ölçeğimiz 2 kat büyür sevgili arkadaşlar. Geldik alan hesaplamasına. Alanda formülümüz gerçek alan eşittir harita alanı çarpı ölçeğin paydasının karesi. Neden karesi diyoruz? Çünkü santimetre kare, kilometre kare, metre kare ifadesi işin içine giriyor. Hemen pratiğe bakalım. 1 bölü 200 bin ölçekli haritada bir bölgenin alanı 15 santimetre kare ise bölgenin iz düşüm gerçek alanı kaç kilometre karedir diyor arkadaşlar. Formülümüz neydi? Gerçek alan eşittir harita alanı çarpı ölçeğin paydasının karesiydi arkadaşlar. Devam ediyorum. Soru benden zaten gerçek alanı kilometre kare olarak istemiş ve harita alanı neymiş arkadaşlarım? 15 santimetre kare çarpı ölçeğin paydasının karesi diyor. Ya şimdi 200 binin karesini nasıl alacaksın? 200 bin çarpı 200 bin. Bu çok uzun bir ifade. O zaman bunu 200 bini şöyle yazalım. 2 çarpı 2, 4, 5 tane sıfır var. 10 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz arkadaşlarım. O zaman 2 çarpı 10 üzeri 5'in parantez karesini alıyorum. Üstün üstüne aldığımızda iki ifadeyi de dağıtacağız bunu. Ve devam ediyorum. Gerçek alan eşittir 15 santimetre kare çarpı 2 kere 2 4. 10 üzeri 5'in karesi 10 üzeri 10. Üstün üstü çarpılırdı arkadaşlarım. 5 çarpı 2'den 10 üzeri 10 yapar. Burası da etti mi sana santimetre kare? Peki benden kilometre kare istiyor. Ben santimden kilometreye gittiğimde 5 sıfır siliyordum. Santimetre kareden kilometre kareye gittiğimde o zaman 10 sıfır silerim. Burada 10 üzeri 10'da 10 tane sıfır var. Hop 10 üzeri 10'daki 10 tane sıfırı götürdüğüm zaman kilometre kare yaptı. 15 çarpı 4'ten de gerçek alan eşittir 60 kilometre kare yapar arkadaşlarım ve cevabımız 60 kilometre karedir. Geldik ödüllü soruya, ancak dur. Hemen cevabı yazma ödüllü sorunun. Çünkü kitaplarımız var, ödevlendirmemiz var. Gelelim birinci kitabımıza, 0'dan 9'a Coğrafya Konu Anlatımlı Soru Bankası kitabımız. Konuyu seri bir şekilde anlattık biz arkadaşlarım. Bununla birlikte tekrarlar bu işin olmazsa olmazı ve 0'dan 9'a coğrafya konu anlatımlı soru bankası kitabımızı açıyorsun. Açtıktan sonra harita bilgisi, harita ve harita okuryazarlığı, harita türleri, ölçeklerin karşılaştırılması, ölçek çeşitleri, haritalarda hesaplamalar. Yani 44. sayfadan bugün seninle birlikte 54. sayfaya kadar güzel bir ders işledik. Hemen 44. sayfayı açıyorum arkadaşlarım sizlerle birlikte. 44. sayfayı açtım. 44. sayfada harita okuryazarlığı, haritada zorunlu unsurlar, çizimde dikkat edilecek unsurlar, projeksiyon yöntemleri, bununla ilgili güzel güzel sorularımız. Daha sonra gene konu anlatımlı ve sorularımız var. Buradan çözmeyi unutmuyorsun. Yetmez. İkinci kitabımız Dinamo Coğrafya Soru Bankası kitabımız ve buradan da gene içindekiler kısmını benimle birlikte aç ve işaretle. Harita bilgisi, coğrafi rehberim harita, ölçekler, buraları güzel bir şekilde çözüyorsun. 49, 50, 51. sayfaları çözüyorsun arkadaşlarım ve Karşınızda günün ödüllü sorusu. Cevapları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.